Gelen giden yok zaten. Pardon, seni işaretledim. Ben aşağı işaretlemişim. Mal mermileri almamış bak. Ne flashladım ama. Sol mu? Sol mu? Sol mu? Tamam. Görmüyorum abi. Abi mi? Al. Yakomos Fenerbahçe perte çıktı. Sağımız gelecek de bizim adam orada. Ha gel gördüm. Başka adam var mı? Kaldırılmadı değil mi? Ölecek şimdi. Solda adamlar var zaten de. Enerjini bas. Aa benim adam öldü Yakamaz Fenerbahçe. Senin yeri şu orası iyi de.
Bize bir yerden sıkma var. Solumuza bakmamız lazım abi. Oradaki adam alırsam oyun temiz. Nerede adam? Hayır. Ayağından vurdum. Benim de. Oğlum bana vuruyor lan orada. Kırmızılıydı o adam. Diğerini mi aldın? Yandayım. Sola dönmemiz lazım. Bizim sol adama basıyorlar. Alan nerede? Aa, evin anda. Tam karşı 5 kişi karşımızda işte bir tanesi. Şu şeyde dropta adam yoksa sorun yok. Birazdan gelecekler. Yeşilde işaretli. Hadi be. Aşağı atladı, göremiyoruz. Altımız. Altımız işte gelecekler. Yani şurada. Ha, bizim adam bitirdi. Ben de vurdum bir tane de. Bir tane adam başka bir yerde. Ha, evden çiti koşuyor. Son iki kişi. Aha, kazandık.